Merhaba kovalar, Temmuz ayına olan genel tarot falınıza hoş geldiniz. Zamanınızı fazla almamak için kısa yapmaya çalışacağım. Size uygun olmazsa yükseleninize bakabilirsiniz. İş konusuyla başlayalım. Temmuz'da sizi resmi kararlar, imzalar bekliyor. Hukuki konularda düşünüyorsunuz ve karar aldıktan sonra resmiyete döküyorsunuz. Sizin olayları uzun uzun tarttığınızı ve karar almakta zorlandığınızı söylüyor tarot. Çünkü seçimleriniz kolay olmayacak. Yaptığınız seçim sizin hayatınızı uzun süre için etkileyecek. Bu kolay değil. Çünkü hangi birini seçmenize bağlı olmayarak hep bir şeyler kaybediyorsunuz. Tarot diyor ki düşünün, tartın olayları ama zaman kazanmaya çalışın. Kararınızı mümkün olduğu kadar erteleyin. Yorucu bir iş olacak sizin için ama Temmuz'da karar almamaya çalışın. Burada vicdanınızla hesaplaştığınız görünüyor. Ama iyi anlamda suçlu değilsiniz tabii ki. Sadece aldığınız kararla kimseyi zor durumda bırakmak istemiyorsunuz. Paraya bakalım. Yeni para kaynağı görünüyor. Tamamen yeni bir para kaynağı. Önceden planlamadığınız ve kar elde etmediğiniz kaynağı. Yeterli kadar paranız olacak Temmuz'da. İhtiyacınızı tamamen karşılayacak. Burada tarotun tavsiyesi daha çok para istemeniz, ihtiyacınız, daha doğrusu beklentinizi yüksek tutun ki beklentinize uygun miktarda para gelsin. Parayla ilgili planınız vardıysa, algı satkı işlemleri veya başka planlarınız varsa onlar için de başarılı bir ay olacak. Umumen finansal anlamda uğurlu bir ay Temmuz sizin için. Aile alanına bakalım. Buraya günlük hayatınız, yakın akrabalarınız, yakın çevreniz dahil. Aileniz için sıradan bir ay olacak. Konu aile olunca güzel bir haber aslında.
Tartışmalar, barışmalar, her şey olması gerektiği gibi. Birilerini özlüyorsunuz. Kovalar için nadir hal. Özlediğiniz insanla güzel vakit geçireceksiniz. Temmuz'da kendi bakış açınızı korumak amacıyla tartışabilirsiniz aileden birileriyle. Ve tarot diyor ki doğru yapıyorsunuz. Bazen susmak zararlı olabiliyor. Paylaşamadığınız olaylar var ama bunu diplomatik olarak yapın. Körpüleri tamamen yakmayın. Ayın sonunda kendinizle gurur duyduğunuzu, başarıya ulaştığınızı söylüyor tarot. Dikkat toplamaktan korkmayın. Bazen dikkatler üzerimde olursa her yanlışım daha çok göze batacak diye düşünüyoruz. Ama burada başarı görünüyor. Başarınız daha çok dikkat toplayacak. Bu kadar. Teşekkür ederim.